Selam, ben geldim. Tek kart, tek mesaj. Şimdi ve şu anda. Hadi bakalım duymamız gerekenler ne? Büyücü kartım geldi. Çarşamba günü enerjisini verir. İletişim kurulacağını söyler. İmzalar için, konuşmak için, mail atmak için, başvuru yapmak için oldukça güzel bir zaman dilimi. Hadi artık yapabilirsin diyor, adım at diyor sana. Başlama enerjisini verdi. Bir şey hakkında öncü olabilirsin, bir organizasyona katılabilirsin, bir organizasyon düzenleyebilirsin. Burada artık böyle kendini çok iyi ifade ettiğin bir zaman dilimi ve fakat karşındaki kişiden geri dönenler olacaksa, daha doğrusu aklındaki kişi geri dönecekse, burada biraz böyle karşındaki kişi atıp tutabilir, şovmenlik yapabilir, bilgin olsun. Manifest yapmaya devam.